Arkadaşlar hoş geldiniz. Bak şimdi Arnavutköy ormanlarındayız. Çevre çok güzel. Oksijeni bol, temiz hava. Bak şimdi üzerimizden bir Türk Hava Yolları uçağı gelecek şimdi bak. Dikkat edin. Şimdi evet. Uçağımız yaklaşıyor. Kerem merhaba kardeşim, hoş geldin. Temiz hava almak için böyle şehrin dışına çıktık. Ormanlara attık kendimizi. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Teşekkür ederim kardeşim, hoş geldin. Evet, yerlerde daha kar da var bak. Aleyküm selam, aleyküm selam kardeşim. Oo, harika. Arkadaşlar rica etsem yayını beğenebilir misiniz? Bakın yerlerde kar var daha. Evet, temiz hava almak için geldik. Buradan da dedik bir canlı yayın yapalım. Arkadaşlar. Bakın. Bunlar da neymiş böyle ya? Oo. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Rica etsem beğenebilir misiniz arkadaşlar? Acaba yiyiliyor mu? Bir tane yiyeceğim.
Oh, vallahi güzelmiş. Marius hoş geldin kardeşim. Rica etsem beğenebilir misin? Doruk hoş geldin. Arnavutköy tarafı kardeşim. İstanbul Havalimanı'na yakın bir bölge. Arkadaşlar hoş geldiniz. Rica etsem beğenebilir misiniz? <coughs> Bakın şimdi uçak gelecek. Şimdi uçağı yakından izleteyim size. Evet, yaklaşıyor uçağımız. Arkadaşlar yayını beğenebilir misiniz? Rica etsem. Bakın uçağımız geliyor şu an. Teşekkür ederim Kerem. Bak görüyor musun bak. Selam. Oo, nasıl da devasa bir uçakmış bu ya. Yeni gelenler yayını beğenebilir misiniz? Bak. Bak kaç tane uçak geliyormuş böyle ya. Oo. Ormana gireceğim ama ormanda çamurlu ya. Yeni gelenlerden rica etsem beğenebilir misiniz yayını arkadaşlar? Havası çok temiz ya. Oo. Meryem hoş geldin kardeşim. Aleykümselam Aras kardeşim hoş geldin. Rica etsem yayını beğenebilir misiniz arkadaşlar?
Acaba bu ormanda ayı olur mu? Aleykümselam. Yayını beğenebilir misiniz? Hoş geldiniz. İnşallah ayı çıkmaz karşımıza. Evet, uçağımız yaklaşıyor. Evet, orman kardeşim. Hoş geldin. Bak. Yayına yeni girenlerden isen beğenebilir misiniz? Oo. Thank you. Bir tane sopa almam lazım elime, yoksa yabani bir hayvan çıkar mı karşıma acaba? Garip garip sesler geliyor ormandan. O da ne?
Papağan. Vallahi papağan. Sultan Sultan papağanı mı ne, yeşil renkte böyle. Arkadaşlar papağan var burada. Dur bakalım kondu oraya ama. Ha, vallahi gördüm ama kameraya gelecek. Görebiliyor musunuz? Ha. Bak kameranın açısına getirdim, gördünüz mü? Arkadaşlar yayını kapatacağım. Uçak indi.